Herkese selamünaleyküm. Bugün 18 Ekim Cumartesi saat 16.11. Part 3 final videosundasınız. İsterseniz en baştan başlayalım. 25 Eylül bu aracın ilk torpidosunu sökerek bu arabaya start verdik. Çünkü kafamdaki en büyük soru işareti bu aracın torpidosuydu. Kılcal çatlaklarımız yüzünden torpidoyu bir an önce sökmek istedik. Derhal Gaziantep'e Yusuf Usta'nın peşine yolladık. Torpidomuzu güzel kapladı. 2 günde bize yolladı. Arka elektrik aksamındaki temizlikleri, düzeltmeleri hallettik. Kapı cebinde, kapı hoparlörlerinde, ayak altı ledler vesaire. Buraya gelen fazlalık kabloları iptalini yaptık. Güzel bir sadeleştirdik. Kartal S'i toplamaya başladığımız ilk günden beri bizi yoran hiçbir şey olmadı. Çünkü araç zaten kondisyon bakımından, temizlik bakımından zaten temiz bir araçtı. Ezelinde bu araba zaten Gümüşhane arabasıydı. Yaşlı bir dayıdan alınma ilk plakası. İlk plakasını biz değiştirdik aracın. Diri bir araba. O yüzden bizi toplarken fazla yormadı. Temizlik, düzeltme ve aksesuar açısından ele almaya çalıştık Kartal S'i. Dediğim gibi torpidosunu sökerek başladık. Çünkü kafamdaki en büyük soru işareti bu aracın torpidosuydu. Torpidosu gelirken plastik aksamını komple aracın aşağıya döktük. Sinyallerini, farlarını, panjurunu, tamponunu komple söküp bir kenara koyduk. Ön arka şase kısımlarını komple yıkayıp temizledik. Daha sonra sıfır komple kapalı sistem orijinalinden birebir olacak şekilde sis farı tesisatını Sayın İlhan Söğüt ile beraber orijinaline yakın bir şekilde çektik. Motor içinde herhangi bir kablo, herhangi bir kalabalık bırakmadık. Daha sonrasında plastik aksamımızı sıfırladık. Far, sinyal, orijinal T panjur, sisli tampon, sis çerçeveleri, sis ayakları, arka sıfır tampon hepsini orijinal olmak şartıyla hepsini temin ettik. O sırada torpidomuz geldi. Torpidonun montajını güzel şekilde yaptık. Komple koltuklarına güzel bir kuaför işlemi yaptık tekrar. Taban halısını kuaförledik. Torpidoyu bitirdik. Kapı döşemeleri temizlendi. Koltuklar temizlendi. Aracın içi bitmeye yakın. RCA ve artı kablo tesisatlarımızı arkaya doğru yürüttük. Arkanın dizaynını kafamızda oluşturmak istedik. Komple kablo tesisatımızı araca giydirdik. Tesisat bakımından arabayı hazırladık. Daha sonra koltukları, yan marşpiyelleri, kapı döşemelerini hepsini üzerine taktık. İç olarak araba kafamızdan çıktı. Ön göğüsün tuş takımında, arka sis tuşunda bir sıkıntı vardı. Tuş takımını sıfırladık ve orijinal sis tesisatını orijinal tuşuna ve gösterge lambasını aktif edecek şekilde ayarladık. Dediğim gibi bu araba Kartal S, Selex değil. Yani direksiyonun altına açma kapama tuş falan koymadık yani. Aracın plastik aksam malzemelerini teslim aldıktan sonra alt üst buz mavi, xenon çift renk Montajını yaptık. Tamponumuzu dışarıda güzel kurduk. Sis ayaklarını, sis çerçevelerini hepsini ayarladık. Daha sonra montaja ve ayar kısmına geçtik. Farlarımızı, sinyalimizi, panjuru komple ayarlamaya çalıştık. Tamponun montajını yaptık. Emre Karlı'nın montajını yaptık. Arka tamponu güzel ayarladık, yerine taktık. Plastik aksam montajını da bitirdikten sonra aracın air malzemelerini hazırlamaya başladık. Arabayı life aldık. 4 lastiği söktük. Kampanaları söktük. Kampanaları dibine kadar aldırdık. Jantlardan 10 milim aldırdık. Ön arka bağımsız olacak şekilde aynı şekilde isletme yerine air montajımızı gerçekleştirdik. Arka hortumları, motor içi hortumlarını görünmeyecek şekilde ve kablo çoraplarıyla birlikte amortisörün başlıklarına getirdik. Herhangi bir pis görüntü ve herhangi bir delme işlemi bu arabada gerçekleştirmedik. 2,5 santim kısa travers ile aracımızın önünü bu şekilde düşürdük. Arkasını daha fazla düşürmek istemedik çünkü bana göre arabanın diri durduğunu düşündüm. Bir de kartal arabası, vagon arabası biraz daha dedik diri dursun. Belki ilerleyen zamanlarda arkaya bir kısa amortisör işlemiyle birlikte arkasından 1-1,5 santim kadar daha oynamayı düşünebiliriz. Air montajını bitirdikten sonra egzoz sistemini komple flanşlı olacak şekilde ayarladık. Orijinal, kurt, pırpır, egzan ne takmak istiyorsak flanşı bu şekilde iki civata söktak şekline getirdik. Aracın torpidodan sonra en hoşuma gitmeyen yeri sol arka çamurluğun uç kısmıydı. Burada bir karışık bir yerde daha önce aracın boyası vardı. Çok eski boyandığı için bu boyanan kısımda vernik atmaları meydana gelmişti. İlk gördüğüm zaman zaten düşündüğüm oranın boyanacak olmasıydı. Tabi dediğimiz gibi yani boyasız bir arabaya boya değdiği zaman bazı problemler meydana çıkabiliyor. Yani 100 üzerinden %10, %20 bir görüntü kaybı yaşayabiliyoruz. Bagaj kapağının uç kısmını boyattık. Sileceğe kadar vernik bindirmek zorunda kaldık renk ayrımı olmaması için. Ayrıyetten de sol arka çamurluğun depo kapağının üst kısmında yapılan bir göçük işleminden dolayı boya çatlakları meydana gelmişti. Tam zırhın üstünde. İki karışa bir karış kordona yakın bir seviyede 3-4 karış bir yeri boyatmış olduk. Kordon yukarısı da bindirme olacak şekilde ayarlamaya çalıştık. Toplamda bu araçta yarım parça şeklinde bir boya mevcut. Biz yavaştan penyeyi kaldıralım. Q779 sizlerle.
30 Ekim Perşembe gününden hepinize selamünaleyküm. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Koyu bir Atatürkçü olarak bu ince detaya, özel detaya değinmek istiyorum. Bugün işlerimize, garajın işlerine devam ediyoruz. Kartal S'in final videosunu izlediniz. Artık Vişne Kartal için, Q779 için size veda vakti. Kartal nasıl? Keyfi yerinde, arada takılıyor. Yıkandı, temizlendi, davlumbaz işlerine kadar lastikleri parlatıldı. Yerini aldı. Unutmayın hiçbir zaman. Tüm uğraş ve çabalardan sonra şunun zevki her zaman bambaşka olacak. Sizin 20 dakikada kısaltılmış şekilde izlediğiniz Kartal S toplama aşaması <clears throat> bizim bir ayımıza mal oldu. Her anlamda bitti. Şu an keyif kısmında son derece memnunum zaten. Temizliği bitti. Lastikleri parlatıldı, yıkandı, temizlendi ve garajdaki yerini aldı. Bu süreçte Kartal için elimizden geleni yaptık. Ve garajın işleyişi için de herhangi bir işimize engel olmadı. Planlı hareket etmeye çalıştık. Ama bu final boyutunda artık biraz Kartal'dan çekilip dükkanın işlerine yoğunlaşmamız lazım. Çünkü bu hafta bir yoğunluğum var. Her zaman kendi işimiz müşterinin işinden her zaman ikinci planda geldi tabii. Önce garajın işleri, daha sonra vakit bulursak kendi işlerimize yöneliyoruz. Biz çalışmaya devam edelim. Dükkanımızın, garajın işleri yürüsün. Kartal için size bu şekilde veda atmış olayım. Aşağı Tokyo Garaj her zaman hizmetinizde. Kendinize iyi bakın.